Herkese selam, sevgiler, keyifli seyirler dilerim. Yepyeni bir sonbahar videosuyla siz değerli dostların karşısındayım. Sonbaharı en güzel yaşayacağımız yer olarak Başiskele, Yuvacık Barajı ve çevresini seçtik. Yüksek kaliteli olarak siz değerli dostların beğenisine sunuyorum. Haritalı, anlatımlı olarak keyifle seyredebilir, sonbahar renkleri arasında kaybolabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi sonbahar doğanın en büyüleyici mevsimlerinden biridir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yazın sıcak günlerinin ardından gelen bu mevsim, doğanın renk paletini en canlı tonlarla boyadığı bir dönemdir. Ağaçların yaprakları sarı, turuncu ve kırmızıya dönerken her adımda farklı bir güzellik karşımıza çıkar. Sonbahar aynı zamanda bir yenilenme, hazırlık dönemidir. Doğa kışa hazırlanırken biz de içsel bir yolculuğa çıkarız. Yaprakların dökülmesi, hayatın döngüsünü ve her sonun yeni bir başlangıç olduğunu hatırlatır bize. Bu mevsimde doğanın sunduğu bu eşsiz manzaranın tadını çıkarmak, anı yaşamak, doğanın ritmine ayak uydurmak bize huzur ve dinginlik getirir. Sonbahar doğanın bize sunduğu en güzel hediyelerden biridir. Yuvacık Barajı gibi doğal alanlarda doğanın renk cümbüşü daha da belirgin hale gelir. Yuvacık Barajı'nda sonbahar doğanın en güzel renklerinin sergilendiği bir dönemdir. Ağaçların yaprakları sarı, turuncu, kırmızı tonlarına bürünürken barajın çevresindeki ormanlık alanlar adeta bir renk cümbüşüne dönüşür. Bu mevsimde baraj çevresinde yürüyüş yapmak, doğanın sessizliğini dinlemek ve temiz havayı solumak oldukça keyiflidir.
Barajın etrafındaki patikalarda yürüyüş yapabilir, fotoğraf çekebilir ve doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Ayrıca sonbaharın serin havasında barajın sakin sularında yansıyan renkler manzarayı daha da büyücü hale getirir. Sabahın erken saatlerinde hafif bir sis tabakası barajın üzerinde süzülürken güneşin ilk ışıkları suya yansır ve altın sarısı bir parıltı oluşturur. Kuşların cıvıltıları ve yaprakların hışırtısı doğanın bu sessiz senfonisine eşlik eder. Barajın etrafındaki patikalarda yürüyüş yapmak, sonbaharın serin havasını solumak ve doğanın huzurunu hissetmek insanın ruhunu da dinlendirir. Yuvacık Barajı'nın etrafındaki doğal renkleri de görüyorsunuz şu anda. Sonbaharın güzelliklerini keşfetmek için Yuvacık Barajı'nı ziyaret etmek, doğanın bu büyüleyici dönüşümüne tanıklık etmek için harika da bir fırsat sunuyor bize. Yuvacık Barajı'nı hem havadan hem karadan video çekimlerini sunarak siz değerli seyircilerin beğenisine sunuyoruz. Yüksek kaliteli olarak bu videoları izleyebilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, bu arada bu tür videoların devamını eğer isterseniz, beğenirseniz bu tür videoları kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı da lütfen unutmayalım. Desteklerinizi bizden lütfen esirgemeyelim. Şimdiden hepinize teşekkür eder, sevgi ve saygılarımı sunarım. Evet, gördüğünüz gibi barajın son suları üzerinde doğanın güzel bir yansımasını burada fotoğraflayabilirsiniz.
Her adımda farklı bir renk, her nefeste farklı bir koku, her an farklı bir huzur bulmak mümkün Yuvacık Barajı ve çevresinde. Kocaeli Başiskele Yuvacık Barajı sonbaharın eşsiz güzelliklerini keşfetmek için mükemmel bir destinasyondur. Yazı, kışı farklı güzel manzaralar bize sunmaktadır. Sonbaharın renkleri, doğanın güzellikleriyle Yuvacık Barajı her ne kadar görsel olarak etkileyici olsa da su seviyelerinin düşüklüğü nedeniyle dikkat çekmektedir. Yuvacık Barajı'nda sonbahar su seviyeleri oldukça düşük seyrediyor. Kocaeli'nin içme suyu ihtiyacını karşılayan barajda kurak geçen yaz ve sonbahar ayları nedeniyle doluluk oranı da %19'a kadar geriledi. Bu durum bölgedeki su kaynakları için ciddi bir de endişe de yaratmaktadır bu güzelliğin arasında. Evet, Yuvacık Dağları'nda ve Yuvacık Barajı çevresinde yaptığımız turlardan da bir derleme seyrediyorsunuz. Evet, bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinize selam ve sevgilerimi sunar. Keyifli seyirler dilerim. Hoşça kalın.